Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinn Sey. Bugün sizlere Warlander oyunun hakkında birazcık bilgi vereceğim arkadaşlar. Oyunda bir vücutçu abimiz var. Kas yapmış, bayağı bir sağlam. Kafada aynı benimki gibi hafiften eski saç stilim gibi yandan tıraşlar <laughs> ettirmiş. Tabi Warlander oyununu Monster Abra A7 GTX 1650 Ti ekran kartıyla test edeceğiz. FPS değerlerimiz ne olacak? Oyunun içerisindekilerle nelerle karşılaşacağız? Buna bakacağız hep birlikte. Yani şuradan Options diyelim. O ayarlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz grafik ayarlarımızda 1920x1080 Full Screen Fantastic Off diye oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan Continue Campaign diyelim. Campaign Campaign İngilizce müthiştir arkadaşlar. Ve bu arada hemen FPS değerlerimizi sol üst köşeye getirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 60 FPS alıyoruz. Videoyu telefondan ayrı kayıt aldığım için saniyelerde oynama oluyordu. O yüzden video ayarlarımı da 60 FPS'e sabitledim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Performansa ne olacağız ona bakalım. Tabi bu arada turbo fanımız çalışmıyor arkadaşlar. Hiçbir oyunda turbo fanımız çalışmıyor. Bu keltoşla neler yapacağız ona bakalım. Şuradan hemen başla diyelim. Az öne geleyim ben de. İyi seyirler arkadaşlar. Evet. Ne diyor? Of
As real as I am.
çok dehşet bir savaşa gireceksin diyor. F8. Fight. Dövüş. E ile ayak atıyor arkadaşlar. Aha, adamın biri burada. Gel lan buraya. Keserim senin kolunu bacağını. 2, 2, 4'e böldüm bunu. Sen neredesin? Sen de gel bakalım. Ayağını keserim ayağını. Evet, bir diğeri burada. Gel. Kellesini ezeyim. Güzel efektleri falan güzel bir oyun. 2020'de piyasaya sürüldü diye biliyorum bu oyunu. Birazcık can yapalım. Lan büyücü müsün sen? Aha. Sen ortadan ikiye böldüm dostum. Keserim keser. Ama bu kelimizin şeyleri iyi yani, baksanıza arkadaşlar. Adam harbi bir savaşçı ruhu. Ne yapacağız? Tapta ne var? Shift'le kalkan çekiyor arkadaşlar. Çok güzel. Boşluk tuşuyla yana kayıyor.
Burada birazdan ortalık azıcık karışacak. Alevin içine ne düşeriz de ya Rabbi. Warlander abimiz. Aa.
These thoughts are...
Gidelim. Evet, bu bölümü atladık. Şu ok işaretiyle ilerleyen kısmı. Bu arada XP kasıyorsunuz arkadaşlar. XP ile özellikler alıyorsunuz, satın alıyorsunuz. Şimdi onları göstereceğim. 1643 XP'miz var. Kimse yok mu burada? Heh. Şu ağaçla bu ağaca gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu ağaca bir mama atıyorsunuz. Bu da size diyor ki kardeşim senin özelliklerini artıralım. Evet, bu özelliği artırmak istiyorum. Buna tıklıyoruz. Daha 1343 XP'miz var. Bu ne? Atak. Şu işimize yarar. Uzaktan saldırmak için. 643 XP'miz kaldı. 600 XP. Bu ne yaptı? Bu da toplu vuruşlarda bir şeyler yapıyor. Buna yetmiyor. Şunu bir daha artıralım. Birazcık da şunun 43 XP'miz kalmış. İyi. Reset diyelim. Azıcık daha bir dövüşün içine gidelim. Kalkanı çektik. Bak, kalkanı çektiğimizde gücümüz azalıyor. Her an bir şeyler olabilir. Şuraya bir basayım. Oo, çok güzel. Tamam. Bir tane savaş oyunu vardı. Aslında ona çok benzetmişler bu oyunu. Neydi o? God of War. God of War. Aha, çocukluğumun oyunuydu ya. Ne oynadım ben o oyunu ya. PlayStation salonlarında God of War oynadım. Onu bir de böyle kart gibi bir şey verirlerdi bize, kaydederdik öyle gider. En son bir çölde kaybolmuştum, bir daha da oynamamıştım. Evet, bir yuvarlanalım. Şöyle bir daha. Sandığa vurdum depi. <laughs> Ne ya? Aa, şu iyi bak. Demek ki can veriyor herhalde. Bunu alalım. Can lazım. Bu oyunda can önemli arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü öldüğün yerde can kalıyor. Ve öldüğünde oyunu başlatıyor yani. İlginç bir şey. Ama bunu kesintisiz oynaman lazım. 25 liraya Steam'de satılıyor bu oyun arkadaşlar. Şurada bir sandık daha varmış. Onu da bir alalım. Bu arada Türkçesini bulamadım arkadaşlar. Oyunun İngilizcesi var.
Bu sefer insan gibi kaldırdık. Yine şunu alayım. Can önemli dedik. Işığa götürüyordu bizi. Burada. Bu arada arkadaşlar Monster Abra A7 ile aklınıza takılan şeyler olursa bana sorabilirsiniz. Bayağı bir tecrübelemem oldu. Herhangi bir problemle karşılaşmadım. Şu yok bilmem ışık sızması, yok bilmem şöyle olması, böyle olması, arkadaşlar bırakın bu işleri ya. Bu işleri bırakın ya. Çatır çatır oyun oynuyorum. Bak turbo fanım da hiç çalışmıyor. 68 santigrat dereceyi de geçmedi. Yani sonuçta bir laptop. Yani ne bekliyorsunuz bundan? Tamam, bir kasa alsan daha mantıklı gelir ama kardeşim ben yani kasayı her yere nasıl götüreyim? Ben bunu istediğim zaman istediğim yere koyarım. İstediğim yere de götürürüm. Bu arada bir sürü hediyelerini topladık. <laughs> Birazdan savaşacağız arkadaşlar. Bakalım nelerle karşılaşacağız onu. Ben de sizin gibi öğrenmeye çalışıyorum. Depikle açacağım. Ha. Tuş kullanmak istemiyorum. Bunlar ne? Hız olsun ya. Biraz hızlanalım. Şu sağ alt köşeye güçlerimizi falan aldık. Şu mavi mavi ile bir savaşalım. Oyunun grafiklerini beğendim. Oyun grafikleri güzel. Evet. Bizim adama şöyle bir baksak ya. Ulan var ya sen var ya bir harika oldun ha. Fight. Nerede bu fight? Aha. Ha, bir yerden biri gelecek. Karşıda herhalde. Lan oha. Sen bana onu atarsın. Şunu ben bir döveyim. Bu herhalde ultili bir dövüş. Aha. Kayboldu şimdi. Nerede bu manyak? Dur bakalım. Ha.
Of. Kaybolma lan. Gel gel. Aha. Bundan bir sürü oldu. Hop. Ölmü. Oha. <laughs> Haha, gittik. Vallahi gittik.
Seni böyle döverim dostum. Şu cam basma olayı iyi oldu. Şunlarda da bombalar var arkadaşlar herhalde. Can mı? Evet can.
I must find more of these. I must find more of these things if I'm to unlock this mechanism.
Best leave it be, Bruce.
Gidelim bakalım aşağı doğru arkadaşlar. Ulticiyi dövdük. Ayağımızla açarız o sandığı. Can. Bir kez daha döveyim şunları. Ondan sonra arkadaşlar yayınımıza burada son verelim. Değişik böyle turları geçiyor ama.
We worship one true God.
He is Morven.
He has liberated our minds.
From the shackles of flesh.
He freed our souls.
From the chains of roots.
He will ascend us to the stars.
Ayaklarında kalkan yok. Oha.
Kaç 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 kaç. Of. Canın hepsini götürdü. Bunu da öldük arkadaşlar. Eski bodycilerdenimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün oyunları test ediyoruz. Hepsine yavaş yavaş geliyoruz. Aşağı yukarı bir 20-30 tane oyunumuz oldu. Dediğim gibi yine Monster Abra A7 veya Monster serisinde aklınıza takılan bir şey olursa videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.